Merhaba sevgili dostlarım. 3 tane kart mesajınız var. Hangi uğur böceğini seçerseniz ona göre mesajınızı alacaksınız. Kırmızı olan uğur böceğimiz, bakalım. Kader çarkı. Ey seçilmiş olan, sen kendi talihin ol demiş. Şansın dönecek. İkinci olan, yeşil olan kartımızı seçen dostlarımız, dinarların süvarisi, ey gönlüm sana olsun tüm güzel haberler. Çok güzel, sevindirici bir haberiniz var. Özellikle parasal konularda olabilir. Sarı uğur böceğini seçen dostlarımıza da kılıçların padişahı, şimdi şad oldun, yüreğinin açması yakındır mesajı geldi. Demek ki duygusal anlamda istediğiniz bir olayı yakalamak var. İlişkisel anlamda da şanslı sayılacaksınız.